Arkadaşlar, uzaktan çalıştırma benim neden çok hoşuma gitti onu söylemek istiyorum. Şimdi araçtan bağımsız, markadan, modelden bağımsız üzerinde turbo bulunduran araçların ilk çalıştırma sırasında belli bir süre yağlanması gerekiyor. Çünkü o yağ geri kaçıyor ve motorun tekrar çalışıp hem turbonun miline hem de arabanın yatak bölgelerine, üst kapağın bulunduğu bölgeye, iç kapağın bulunduğu bölgeye, her yerine yağın ulaşıp normal sürüş sırasındaki yağlama performansına gelmesi ve devamında aracın hareket ettirilmesi gerekir. Bu dediğim gibi marka modelden bağımsız ve ben bu sebepten dolayı zaten hangi araç olursa olsun içine bindiğimde rölanti düzeyinin normal seviyeye gelene kadar, örnek veriyorum bin yüzde ilk soğuk çalıştırmayı yaptı. yedi yüz sekiz yüzler normal stabil seviye, buna ulaşana kadar hep beklemekteyim. O yüzden bu uzaktan çalıştırmayı kullandığımda ben araca binene kadar işte asansöre bin, aşağı in, bahçeye çık, oradan araca ulaş derken zaten ısınma işlemi gerçekleşmiş oluyor motorda ve bundan dolayı hiç bekleme yapmadan aracıma binip gidebiliyorum. O yüzden çok beğendiğim bir özellik. Bunun haricinde de zaten son kayıtlı bir şekilde bıraktığınız klima değerleri neyse araç içinde o sıcaklığa getiriyor. Düşünsenize soğuk, dışarıda kar yağıyor. Siz uzaktan çalıştırdığınız araca bindiğinizde içerisi yirmi dört derece hazır bir şekilde veya yazın dışarısı otuz iki otuz üç derece. Siz klimayı yirmi ikide bırakmıştınız. Çalıştırdığınız uzakta, araca vardığınızda araç kullanımıza hazır. Motor ısınmış, kabin içerisi soğumuş. Hemen binip yola çıkabiliyorsunuz. Hem çocuklu aileler için hem de benim gibi pimpirikli mühendisler için bu uzaktan çalıştırma çok güzel.